Gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Yemekhaneden buldum bunu. Şişine bastırsan iyi gelir.
Sağ ol ya. Oo. Soğukmuş bayağı.
E buz işte. Yani adı üstünde. Buz.
Yani normalde daha zekiyimdir de. Sarsıntıdan böyle oldu herhalde.
Ver ben tutayım. Burası mı?
Şurası.
Çok acıyor mu?
Yani biraz. Ama elim falan donarsa eğer ben de tutabilirim. Gerek yok.
Yok, iyiyim ben.
Ayşe?
Aa,
Aa, ne işin var burada?
okula geri döndüm. Annem iyileşti.
Sen ciddi misin ya? Bu çok iyi haber.
Evet öyle.
Ne zaman başlıyorsun?
Bugün muhasebe işlerini halledebilirsem eğer birkaç güne de kitaplarımı alırım ve başlarım diye düşünüyorum.
Bu çok iyi ya. Herkes çok sevinecek.
Ben de çok mutluyum ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Hani burası kızlar tuvaleti ya.
Bahçede basket oynarken kafasına top geldi de.
Top geldi derken?
Benim attığım top kafasına geldi. Hatamı telafi etmeye çalışıyorum.
Anladım. Yani çok değişik bir hoş geldin hediyesi olmuş sınıf arkadaşımıza.
Sen bizim sınıfta mısın?
Yani ben yıllardır o sınıftayım. Asıl sen bizim sınıfta mısın?
Evet, ben de sizin sınıftayım. 2 ay oldu geleli. Ömer ben.
Ben de 2 aydır raporluyum. Ayşe ben de.
Evet. Tamam ya, ben tutabilirim. Daha fazla gerek yok.
Emin misin?
Hı hı.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tatlı çocukmuş.
Sen bir daha abisini gör. Ama onu ben kaptım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacak.